Dostlarım size yemin ederim bak bana bakıyor şu an, bana bakıyor. Allah belanı versin seni freak girl. Senin yüzünden beni fişledi. Dostlarım şu an beni hoodie gördü, bakın şu an zoom, zoom, orayı zoomla Ramazan, orayı zoomla. Dostlarım oradan şu an direkt bana bakıyor, bakın şu anda direkt bana bakıyor, gördü beni. Allah kahretsin dostlarım. Freak girl orayı kapatacağım, kıracağım diye beni buraya getirdi dostlarım ve gördü. At geliyor. At bana doğru geliyor. Dostlarım at geldi. At hareket etmeyeceğim. At bana doğru geldi. Ne yapacağım dostlarım, ne yapacağım? At bana, at dibime girdi. Hiç hareket etmeyeceğim şu an. Bakın hiç hareket etmiyorum. At dibime kadar dostlarım, at dibime kadar girdi. At dibime kadar girdi. Ne yapacağım? Dostlarım hoodie beni gördüğüne eminim yani. %100 eminim. Kaç. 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 Dostlarım. Hoodie beni gördü. Yemin ederim gördü beni dostlarım. Hoodie beni gördü. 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 At nerede? Bir dakika, at nerede? Geliyor mu? Nereye gitti? Hayır. Dostlarım hoodie. Atı binmiş. Atı binmiş. Geliyorlar. Dostlarım geliyorlar. Hayır. Öleceğiz. Dostlarım öleceğiz. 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 Ben ne yaptım lan? Bir dakika dostlarım, ben neye bulaştım? Bir dakika hoodie beni gördü. Ata binmiş. Şimdi az önce ata bindiğini gördüm dostlarım. Ata bindiğini gördüm. Ata bindiğini gördüm. Ne yapacağım? Ne yapacağım dostlarım? Ne yapacağım bilmiyorum. Yemin ederim ne yapacağım bilmiyorum. Öleceğiz dostlarım. Galiba bu sefer öldük. Galiba bu sefer öldük. Yani kaçsam kovalar diye düşündüm. Direktman aldım kazmak mı? Çok salakça bir hareket yaptım. Dostlarım bir dakika. Eğer toprağa kazarsa direktman ışınlanacağım. Direktman toprağa kazarsa ışınlanacağım ve kaçacağım. Toprağa kazarsa direktman ışınlanıp kaçacağım. Dostlarım bence beni öldürmek istemiyorlar. Beni öldürmek isteseler tahminlerime göre beni öldürürlerdi. Yani at bana hiç saldırmadı. Hoodie. Dostlarım hoodie üstümde. Bir dakika, bana oraya işaret ediyor galiba. Ne yapacağım? Come here. Geleyim abi, pardon abi. Vallahi bak ben bir şey yapmadım. Hep bu freak girl'ün altından çıktı. Vallahi ben bir şey yapmadım. Dostlarım yemin ederim at bak, uçan at.